sıfır beş yüz otuz dört şey yapmayan Kadir var. Çünkü niye adam kola çalışıyor? <laughs> Bir dünya iş var.
Nerede?
Kola.
Açık el attı, at, aç bakayım.
Açık hayatları istiyor vallahi. Kapış kafa.
Abo, sadece bana atmış.
<laughs> Alırım lan.
Sadece sana atmış.
Kafada ben varım. Bana atmış. Sana atmış.
İyi dayı. Bak bakalım da ona göre plan yapalım.
Neyini plan yapayım? Zaten planlı geldi biler liste.
Nasıl planlı geldi ya?
Basbaya planlı geldi. Al bunu Fatih alacak. Bunu da Fatih alacak. Benim arabalar ne kaldı abi? Ben ne yapacağım abi burada? Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Bunu buraya mı göndereyim abi? Tamam abi gerek yok ya. Abi bakın dalganıza bak çok ciddiyim ha.
Ney? Çorlu baba eski. Tamam işte abi.
Bakın abi dalganıza vallahi bak. Abi bakın iş yok abi. Ne, ne, nereye gideceğim ben abi? Nereye gideceğim? Alo. Efendim abi. Vallahi Çorlu yok abi. Çorlu tarafında Edremit var. Gel abi sar. Yazdım. Ed Ha Edremit Tuborg'dan. E yok Çorlu abi, ne yapayım şimdi? Tamam. Ha. Al bunda papaz oldu şimdi.
Kim o? Telefon kapandı.
Abi yani şey yapmayacaksak ben bakayım abi başım çarpı. Bakayım gideyim iş arayayım abi ben arabalara. Abi bu ne abi? Tamam bunları alırız. Sıkıntı yok, şunları alırım ben. Ama yani yanına ne vereceğim abi ben?
Mut var orada.
Nereye gidecek abi? Bu herif nereye gidecek abi? Nereye gidiyor? Zaten iki tane siparişe gidiyor abi. Başka nereye gidiyor?
Bizim adam ne yapalım, nereye girmem?